Şimdi güçlü bir like bırakalım, transfere geçelim. Anlık kaç beğenimiz var? 186 beğenimiz var. 612 kişi izliyor. Yayını bir beğenirseniz sevgili arkadaşlar daha fazla insana ulaşırız. Lütfen yayını beğenelim, transfer konuşmaya başlayalım. Evet, burada Galatasaray'ın teknik direktör adayları var. Burada Parçalı Aslanım güzel bir görselle hazırlamış. Hatta büyütelim. Parçalı Aslanım'a da teşekkür ederim. Bu arkadaşların hepsinden iznim var. Sonuç itibariyle onların da emeklerine saygı duyuyoruz. Böyle görüyorsunuz. Şurada da Parçalı Aslanım yazmışlar. Twitter'ın en güzel Galatasaray sayfalarından biri. Okan Buruk, Marco Rose, De Zerbi, Fatih Terim, Gallardo, Nuri Şahin, Igor Tudor. Tabii işte anlaşma yapmadan önce Favre vardı, Frank Heise vardı, Rudi Garcia'yı konuştuk vesaire. Bayağı bir teknik direktör konuştuk. Bana sorduğunuz soruya cevap vereyim. Sizce, yani bana diyorsunuz ya, sence diyeyim ya da kendime siz demeyeyim, sence yani Galatasaray'ın teknik direktörü olmaya en yakın aday kim dediğinizde bana sorduğunuzda ben Okan Buruk diyorum arkadaşlar. Okan Buruk'un direkt Dursun Özbek'le bir teması oldu mu? Olmadı. Kendisi de bunu söylüyor ama Metin Öztürk ve yönetimdeki bazı isimlerle teması oldu ve Okan Hoca son kararı bekliyor. Hem de çok mütevazi bir şekilde bekliyor. Yani böyle kibir yapmadan aman beni bu kadar beklettiler, bana da teklifler geliyor, ben gideyim vesaire demiyor arkadaşlar. Bekliyor. Sabırlı bir şekilde bekliyor. Birinci seçenek Okan Buruk. Bana kalırsa. Gelme ihtimali diyorum. Ha, siz, kiminiz Marco Rose'u ister, kimi Okan Buruk'u ister bilemiyorum. Hatta isterseniz anket açayım. Anket açabiliyor muyuz? Şurada bir yandan da anket açabiliyorsam anket açayım. Kim gelsin diyelim. Çok da böyle yayın esnasında çünkü benim ekibim yok yani. Hemen anket kur diyebileceğim ekibim yok. Kendi kendimize yapıyoruz. Marco Rose diyelim. Rose diyelim. Marco Rose. İkinci seçenekte Okan Buruk olsun. Hatta bir de Igor Tudor ekleyelim. Tamam mı? Onun da gelme ihtimali var çünkü. Igor Tudor da gelebilir. Igor Tudor. Soralım şimdi bakalım. Topluluğunuza sorun demiş. Ben de merak ediyorum. Ben kendi kişisel görüşümü paylaştım. Benim görüşüm biliyorsunuz Okan Buruk yönünde. Sizler de görüşünüzü yazın, gönderin gelsin. Yani şu ankete katılın.
Devam ettik. Galatasaray Xeka ile prensip anlaşması sağladı. Xeka uzun zamandır Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu. İlk olarak Campos ve Sensibil bu oyuncuyla temas kurmuştu. Campos'un önerisiyle Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Onlar gittiler. Yani Sensibil hala duruyor. O da gidecek yani. Şimdi Xeka Galatasaray'ın 8 numara için düşündüğü isimlerden biri. Oraya en az 2 transfer, hatta kimilerine göre de 3 transfer gelecek. Ama ben 2 diyorum. 2 transfer bekliyorum. Xeka Galatasaray'da forma giyebilir. Lille'de iyi istatistikler yapmış ama ofansif olarak tam böyle bizim kafamızdaki teknik direktör değil. Ama Xeka isterse Galatasaray'ın alabileceği bir oyuncu. Milliyet gazetesi de bunu yazmış. Marco Rose Galatasaray'dan ekibiyle birlikte toplam 5,5 milyon euro ve kadroya 5 nokta transfer istedi. Bunu ben de paylaşmıştım. Birkaç gündür ben de söylüyorum. Marco Rose'nin istedikleri bunlar sevgili arkadaşlar. Marco Rose bu ama 5 transfer derken iyi transfer istiyor. Siz bu maliyeti göze alıyorsanız Marco Rose bugün gelir başlar. Benim düşüncem, benim duyduğum. Gökhan Dinç, Haluk Yürekli farklı bir bilgi vermişler. Saygı duyuyorum ama benim duyduğum Marco Rose ile görüşüldü ki Hasan Bek verdi bu bilgiyi. Kendisi hem Almanya'da hem Türkiye'de forma giymiş bir futbolcudan aldı bu bilgiyi. İsmi vermiyorum. Yerli veya yabancı dersem hemen bulursunuz zaten. O yüzden yerli veya yabancı olduğunu da söylemiyorum. Ve Marco Rose sevgili arkadaşlar, Galatasaray onun koşullarını kabul ederse gelebilecek durumda. Gelebilecek durumda. Ama işte bu maliyetlerde korkutuyor. Bir de başarısız olduğunu düşünün sevgili arkadaşlar. Başarısız olduğunu düşünün. O yüzden iyi düşünmek lazım. Kouyaté, Senegal milli takımının kaptanlığını yapan Kouyaté ile Fenerbahçe ve Trabzonspor'un ilgilendiği belirtiliyor. Galatasaray'da da hedef Cheikhou Kouyaté. Kouyaté daha önce de Galatasaray'ın gündemine geldi. Lerma, Kouyaté, birkaç isim daha var. Bunlar Galatasaray'ın gündemine geldiler. Galatasaray çok uğraştı ama o dönem bitiremedi. Şimdi yine Galatasaray'ın gündemine gelebilecek, Türkiye'de forma giyebilecek isimler. Menajerlerinin önerdiği isimler bunlar. Galatasaray bu isimle temas kurabilir değerli arkadaşlar. Evet, Henry Onyekuru. Bugün biz Fanatik'in çok özel haberiymiş. Ömer Necati Albayrak arkadaşımızın da emeğini söyleyelim. Kara Kartal bombayı patlatmaya hazırlanıyor Henry Onyekuru. Arkadaşlar Onyekuru'yu ben de istiyorum. Biliyorsunuz benim lakabım Eyüp Kuru.
Yani öyle diyorsunuz bana. Onyekuru'yu çok istediğim için. Fakat oradaki özel durumu aslında diğer bölümde bir miktar konuştuk. Özel durum neydi oradaki? Galatasaray'ın saydığımız zaman 6-7 tane kanat oyuncusu var. Ha, 2 tanesi 3 tanesi ışık veriyor. Barış Alper Yılmaz'ı parlatamadık. Morutan olmadı. Emre Kılınç istikrarsız vesaire. Yani çok orada istikrarlı katkı alabildiğimiz Kerem Aktürkoğlu dışında bir oyuncumuz yok. İnşallah Yunus'tan alacağız. Rotasyonda geniş, nicelik olarak geniş bir orada isim var. Bayağı bir oyuncumuz var ama nitelik konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Plan da şu arkadaşlar. Kerem satılırsa bir kere çok kaliteli bir kanat oyuncusu gelir. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Kerem'i satarsa Galatasaray 17, 18, 20 civarı bir paraya Matias Vargas, Espanyol'daki çocuk. Adana Demirspor'da oynuyordu. Birinci plandaki isim Matias Vargas. Trezeguet daha henüz takım bulmamışsa Trabzon'a gitmek üzere Trezeguet. Obinna diyorum, özür dilerim. Münir. Obinna yanlış oldu. O 6 numara için düşünülüyordu. Bu tarz isimler Galatasaray'ın gündemindeler. Onyekuru'yu da isterim ama işte Kerem'in durumuna bağlı. Kerem'in satılması durumunda Galatasaray Onyekuru, Matias Vargas, Münir gibi isimlerden birini kadrosuna katar diye düşünüyorum. Evet, Yunus Vargas iyi anlaşır. Adana Demirspor'da da beraber oynadılar. Volkan Tercanlı, Eyüp abi Onyekuru Galatasaray'dan başka takım istemiyor Türkiye'de. Öyle değil tam olarak. Şöyle anlatayım size, doğru bilgiyi vereyim. Henry Onyekuru Galatasaray'da oynamak istiyor. Ama Galatasaray'dan istediği teklifi alamazsa ki fiyatı çok düşmüş durumda, Beşiktaş'a gidebilir arkadaşlar. Ve ben kızmam. Ben kızmam. Menajeri de zaten bunun tüyosunu vermiş. İstanbul'dan bir kulüple görüşüyoruz. O kulüp Beşiktaş. Galatasaray'da Onyekuru'nun haber gönderdiğini söylemiştim zaten. Haftalar önce söylemiştim size. Tuncay Rehimov, Okan gelecekse Torrent kalsın. Burası Galatasaray, böyle vasat adamları kulübün başına getirmemeliyiz. Hani Marco Rose dese anlarım da Torrent, o eğer bir vasatlık varsa, vasatlık ölçer bir mantık varsa Torrent daha vasat arkadaşlar. Torrent neyi başarmış ya? Torrent'in bu hayattaki en büyük başarısı Guardiola'ya <coughs> yardımcılık yapmak. Ama orası başka bir segment.
Bir insan iyi yardımcı olabilir. Mesela bir insan çok iyi radyocudur, tamam mı? Ben radyo programcısıyım. 12 yıldır Radyo Spor'da program yapıyorum. Ama televizyonda o başarıyı gösteremem. Televizyon farklı bir mecra. İşte sadece sesini kullanmıyorsun. Görüntünün de çok iyi olması gerekiyor. Mimikler falan filan. Bunların çok iyi olması gerekiyor. Sadece sesle bitmiyor yani. Çok iyi radyocu olmam demek çok iyi televizyoncu olacağım anlamına gelmiyor. Aynı şey burada da geçer. Çok iyi yardımcı olması, çok iyi teknik direktör olması anlamına gelmiyor. Nitekim olamadı ya adam. Olamadı yani. Kime gitmişti arkadaşlar? Brezilya'da hangi takımı çalıştırmıştı? Adam gittiği gün taraftarlar şenlik düzenlediler. Bize geldi, bizden neyi başardı? Hiçbir şey başaramadı ya. İsmail Kartal, Vitor Pereira sonrası aldı takımı ayağa kaldırdı. Montella kaldırdı, Farioli kaldırdı. Kasımpaşa'nın hocası, hep adını unutuyorum. Aldı götürdü takımı yukarılara çıkarttı. Yani Tuncay Rahimov, kusura bakma yani Okan Buruk'la ben Torrent'i karşılaştırmam. Flamengo değil mi? Bravo. Teşekkür ediyorum. Okan Buruk'un düşük bütçelerle Akhisar'da başardıklarına bak. Akhisar'la Türkiye Kupası kazandı. Akhisar Avrupa'ya götürdü. Süper Kupası da mı vardı arkadaşlar? Süper Kupa veya Cumhurbaşkanlığı Kupası da var değil mi Okan Buruk? Yani adam hiçbir şey başaramamış yani. Dominik Torrent'e mi kaldı koskoca Galatasaray'a? No name. Abi biri şu Eric Botiem'i Galatasaray'a söylesin. Galatasaray Eric Botiem'i biliyor zaten. <laughs> Eric Botiem'i bilmeyen mi var? Eric Bothiem elit takımların takip ettiği, elit derken parasal anlamda parası olan takımları takip ettiği bir isim. Biz alamayız yani. Hani Eric Bothiem, Jonas Wind, Solbakken gibi isimler. Bunlar şu an bizim alabileceğimiz nokta değil. Ama kötü bir sezon geçirirler, olur. Şu an için çok zor. Evet, yerlide sadece Okan Buruk. Bu da doğru. Galatasaray'da herkes yeni teknik direktörü odaklandı. Yerli olarak sadece Okan Buruk ismi gündeme gelirken yabancı olarak Marco Rose başta olmak üzere Alman ve Portekizli adaylar var. Nevzat Dindar'ın haberi. Bence şu an tablo şu arkadaşlar. Ha, ekrana getirmemişim ya. Ekrana da getireyim, görseli de görün. Bence tablo şu arkadaşlar. Hep söyleyeceğim çünkü yeni katılanlar da var. %50 Okan Buruk, %30 Marco Rose, %20 de Igor Tudor, Cenk Ergün istediği için ona ihtimal veriyorum. Bence sevgili arkadaşlar tablo bu.
Zmox King transfer yok, hoca yok, ne yapacağız? Dursun'dan ses yok. Dursun değil, Dursun Özbek diyelim. No Name transfer market söylentilerine göre Eric Bothiem yok. O yüzden. Eric Bothiem yani bizim alabileceğimiz noktada değil. Ben isterim Eric Botiem'i. Çok da beğeniyorum. Jonas Wind'i çok beğeniyorum. İsterim ama gerçekçi olan. Ha, Dursun Özbek gözünü karartır, getirir. Onu bilemem yani. Futbolla hayat Tudor gelecek demiş. Peki. Devam edelim mi? Devam edelim. Siz de bir yandan yayını beğenin. Kaan ve Halil. Kaan ve Halil ismi şu an 253 beğenimiz olmuş. 647 kişi izliyor. Yeni gelen arkadaşlar beğenirseniz hani parası olan zaten katıl üyeliği yapıyor. Süper sticker, süper chat gönderiyor. Teşekkür ediyorum. Ama hani direkt maddi destek olamayanlar da abone olup like atarlarsa o da benim için çok büyük bir katkı arkadaşlar. Beni sizler destekliyorsunuz, sizler fonluyorsunuz. Ben artık bunu her yerde gururla da söylüyorum. Bana diyorlar ya Eyüp Yıldız Burak Elmas'tan para alıyor, Fatih Terim'den alıyor. Gel hesabımı göstereyim diyorum. Beni Galatasaray taraftarı fonluyor. Beni Galatasaray taraftarı destekliyor. Ve bununla da gurur duyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yayını birer tane beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Bana güç katarsınız. Savunmaya Kaan, hücuma Halil. Valla Halil aslında bizim devam edebileceğimiz bir futbolcu. Fakat bildim bir ara Muzaffer abi de arayacağım. Muzaffer Dervişoğlu'nu soracağım. O samimiyetim var. Çok da severim Muzaffer abiyi. Brentford kulübünün 10 milyon euro istediği yönünde haberler var. Doğru mu? Ki ben biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Brentford'a teklif yaptığında ilk söyleyen insanım. İlk söyleyen insanım. Yani orada İngiltere'de yaşayan menajer bir arkadaşım var. Eyüp Fenerbahçe Brentford'a teklif yaptı diye uyarmıştı, paylaşmıştı. Kaan Ayhan mecburiyet. Onur Bulut veya Kaan Ayhan var şu an Galatasaray'ın sağ tarafa katabileceği, sağ tarafta oynatabileceği. Evet, fon geldi. Candaş Hazar, teşekkürler 2 euro için. Çok sağ ol sevgili kardeşim. Desteğin benim için önemli. Kaan Ayhan ve Onur Bulut Galatasaray'ın alabileceği iki tane oyuncu. Sağ taraf için. Ben Halil'i zor görüyorum. 10 milyon euro çünkü bir bonservisi var. Halil'i zor görüyorum. O yüzden Umut Bozok veya Eren Aydın diyorum. Ama Kaan Ayhan sevgili arkadaşlar bence olabilir. Omar gidecek büyük ihtimal. Sacha Boey'un arkasına Kaan Ayhan'ı koyabiliriz veya Sasha'yı da gönderip oraya bir transfer yapabiliriz. Kaan Ayhan'la pazarlıklar yapılıyor. Biraz fiyatı yüksek. Evet.
Döndük şöyle birkaç tane mesaj okuyalım. Uğur Yurttaş, Eyüp abi Halil'de opsiyonumuz yok muydu? Var. 11 milyon euro opsiyon koyduk. Niye koyduysak yani? Öyle opsiyon mu olurmuş? Alamayacağımız parayı opsiyon koyduruyoruz yani. 11 milyon euro. Ozan Vafor konusu, Ozan Vafor gitti arkadaşlar. Charleroi'ya maalesef. Ozan Vafor olmadı. Eren Çelik, İtalyan basını Balotelli bitti haberi yapıyor. Balotelli Galatasaray anlaştığını zannetmiyorum. Balotelli ilgilenir miyiz? İlgileniriz. Ama şöyle ilgileniriz. Bir tane santrafor satarak ilgileniriz. Santrafor satmadan ilgilenmeyiz. Önce santrafor satılması gerekiyor. Erdal Çiftçi, İlkay Gündoğan, BKBK, Yanis Hacı gibi futbolcularla niye ilgilenmiyoruz? İlkay'ın piyasası çok yüksek. Belki seneye olur. BKBK ilgileniyoruz. Ona da çok fazla talip var. Zor görüyorum. Yanis Hacı de gündemimizde. Yanis Hacı olabilir yalnız. Şöyle olabilir. İsko'yu almaya çalışıyoruz ama oraya güzel para ayırdı Dursun Özbek. Dursun Başkan. Dursun Özbek transfer bütçesinin en büyük kısmını orta sahaya ayırdı arkadaşlar. Gözünü karartıp Yanis Hacı'yı çıkartırsa oradan olabilir. Neden olmasın? Evet. Bunu da belirtelim. Stefan Angelov, ben resmi imza atılmadığını kendi adıma söyleyebilirim. Yani resmi bir imza yok ama Galatasaray'ın bence gelmeye en yüksek adayı kim? Bana kalırsa Okan Buruk. Şu ana kadar 433 kişi oy vermiş. Kim gelsin demiştim. Marco Rose %48, Okan Buruk %47, Igor Tudor %5. <coughs> Taraftar ikiye bölünmüş gibi daha çok böyle. %50-50 diyelim neredeyse. Hadi Tudor'u katmayalım. Veya 51'e 49 Marco Rose önde. 51'e 49 Marco Rose önde, öyle gözüküyor. Evet. Kaan Ayhan ve Halil konusunu konuştuk. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Valon Berisha iddiası. Galatasaray Rennes forması giyen Kosovalı Yıldız'la ilgilendiği belirtiliyor. Berisha'nın Marco Rose'un eski öğrencisi olması da dikkat çekiyor. 29 yaşındaki Berisha hem 6 hem de 8 numara bölgesinde oynayabiliyor. Berisha'nın bir dönem Salzburg'da Marco Rose ile çalışması transferi gerçekleşirse Alman hocanın beraberinde getirebileceği söyleniyor. Olabilir. Bu tarz isimler, hocalar bildikleri, daha önce çalıştıkları isimleri getirmek isterler. Ama önce bizim Marco Rose ile anlaşmamız lazım. Ondan sonra konuşuruz. Onyekuru konusunu konuşmuştuk, değerlendirmiştik. Türkiye'den Galatasaray'da oynamak istediklerini belirttiler. Türkiye'den görüştükleri kulüp de Beşiktaş arkadaşlar. Larin yerine Beşiktaş Onyekuru'yu alabilir. Nasıl olur bu? Şöyle olur. Onyekuru Galatasaray'dan teklif almazsa Beşiktaş'ın teklifini kabul edebilir.
Beşiktaş'ın teklifi kabul edilebilir. Bunu söyleyelim. Evet. Şurada bir mesaj gördüm. Okan Buruk gelsin, bu değil. SH SH <laughs> ne biçimlik ya. Mesleğe bıraktıracaksın bana. Eyüp Bey, ben şunu anladım. Bu yönetim seçimden önce çalışmamış. Yok, çalışıyor ama paramız yok arkadaşlar. Şimdi mesela araba alacaksınız ama bütçeniz çok düşük. Ne yapacaksınız? Hem az paranız var hem de iyi bir arabaya binmek istiyorsunuz. O kılı kırk yararsınız. Ama paranız var, bütçeniz yüksek, sıkıntınız yok, geliriniz çok fazla. Araba alacaksınız veya ev alacaksınız. Gidersiniz en iyisine bakarsınız. Öyle ahiretlik pazarlıkta yapmazsınız yani. Biz birinci örneğiz. Paramız az ama iyisini istiyoruz. O yüzden sıkı pazarlık yapıyoruz. Evet. Dursun Özbek, Burak Elmas vakası olacak. Bu sene hiç takip etmeyin beyler. Boşuna zaman kaybı olacak. Birlik hayır. Bu da yanlış bir bakış açısı. Galatasaray ne kötü durumlardan çıkıp şampiyonluklara yürümüştür. Hiç merak etmeyin. Galatasaraylı duruşu bu değil arkadaşlar. Galatasaraylı duruşu daha farklı. Galatasaraylı takımına güvenir ve inanır. Sakoş, Florentino, Luiz gelir mi abi? Axel Witsel gittiğine göre artık Marsilya ile anlaşmak üzere Axel Witsel. Ben Florentino Luis'in birinci aday olduğunu düşünüyorum. 6 numara için. Ki şartları da uygun. Bir sene kiralayıp sonrasında 5 milyon euro gibi bir satın alma opsiyonuyla transfer edebiliriz Axel Witsel'i. Basketboldan da bir transfer konuşacağız, merak etmeyin. Ve geldik Axel Witsel'e. Marsilya 33 yaşındaki Axel Witsel'e 2+1 yıllık sözleşme 4 milyon euro maaş önerdi. Burada arkadaşlar 4 milyon euronun %40'ı nereye gidiyor? Vergiye gidiyor Fransa'da. 2,5 diyelim, tamam mı? Cebine kalacak para 2,5 diyelim. Aşağı yukarı 2,5 diyelim. Biz ne teklif ettik? Biz 2 teklif ettik. 3 yıl, 2+1. Yani aşağı yukarı Marsilya'da bizim parayı teklif ettiği için adam ben Fransa'ya gideyim. Fransa'da daha rahat olacağını da düşünüyor muhtemelen. Biz biraz daha yukarıda bir teklif verebilseydik ki artık veremiyoruz. TL'nin ne kadar değerinin düştüğünün farkındasınız. O yüzden Axel Witsel'i alamadık. Ama Axel Witsel ve Isco Dursun Özbek'in çilek olarak gördüğü isimlerdi. James Rodriguez hiç ihtimal vermiyorum. Haber çıktığı zaman konuşuyorum. James Rodriguez Katar'ın Ryan takımından ayrılmak istiyor. Boca Juniors'un oyuncuya ilgisi olduğu iddia ediliyor. Ayrıca Valencia, Galatasaray, Fenerbahçe ve Aston Villa'yla da adı anılıyor denmiş. Alamayız arkadaşlar.
Çok isterim, inanılmaz isterim. Hem reklamımız olur, hem takıma gelir katkı sağlar vesaire, forma sattırır, kombine sattırır. Yeni bir heyecan yaratır. Çok isterim ama ben alabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü 4 milyon eurodan aşağı bir parayı kabul ettiremezsiniz. 4 milyon euro da indirimli para yani. Çok zor yani. Evet. No Name de demiş ki James Rodriguez tatile gelir Galatasaray'a demiş. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki görselimiz basketbolla ilgili. Basketboldaki transfer gelişmesini konuşacağız. Ha yok, Muleka var. Muleka'yı unuttuk. Özür dilerim. Muleka'yı da konuşup ondan sonra basketbola geçelim. Galatasaray Muleka'yla ilgileniyor mu? Evet, Galatasaray'ın santrafor klasöründe, portföyünde olan bir oyuncu. Haji Wright, Muleka, işte Eric Boateng falan filan bize kalmaz zaten de. Böyle 5-6 tane Galatasaray'ın santrafor klasöründe isim var. Beşiktaş'la ilgileniyor zaten. Bu oyuncu da zaten Galatasaray Beşiktaş ihtimali de olduğu için Kasımpaşa'yla sözleşme yenilemedi. Ama bizim 3 tane yabancı santraforumuz var. Zarar etmeden bunlardan, hatta kar ederek Mustafa'yı kastediyorum. Bir iki tanesini göndermemiz lazım. Ondan sonra Muleka transferi gerçekleşebilir. Ondan sonra Muleka transferi olabilir sevgili arkadaşlar. Muleka'yı da konuştuk. Basketboldan bir oyuncuyu sizlere tanıtacağım. Galatasaray'ın gündemine giren. Bundan sonra böyle basketbolda da ilgilendiğimiz veya transfer ettiğimiz oyuncuları bildiklerimi direkt aktaracağım. Tanımadığım, bilmediğim oyuncuları da araştırıp istatistiklerini sizler için yorumlayıp görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi bu bölümde Karşıyaka'dan transfer edeceğimiz söylenen, anlaşmaya çalıştığımız söylenen Bonzie Colson'u konuşacağız arkadaşlar. Hazırsanız Bonzie Colson'u değerlendirelim. Arkadaşı ekranda görüyorsunuz. Bu sezon Karşıyaka'da inanılmaz performansları da oldu. Bazı maçlarda da maçın içerisine hiç giremedi arkadaşlar. Bunu belirtmekte fayda var. Ama ben Bonzie Colson'u beğeniyorum. Euro Hops'u yapmış. Galatasaray Nef Bonzie Colson ile ilgileniyor. Bizim seviyemizde iyi bir transfer mi? Kesinlikle iyi bir transfer olur sevgili arkadaşlar. Bizim seviyemizde kötü bir transfer değil. 1.98 boyunda, 26 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Power forward 3-4 numara. Tam böyle power forward değil, daha çok 3 numara. Çünkü boyu çok uzun değil. Onu belirtmekte fayda var. 3-4 numara pozisyonda oynayabiliyor. Kalıplı bir oyuncu. Hatta yani çabukluğu var. 2'ye bile kaydırabilirsiniz. Benim kişisel görüşüm bu.
Şöyle ilerleyelim. Pınar Karşıyaka'da Basketbol Süper Ligi'nde ne yapmış? 32 maçta 32 dakika sahada kalmış. Güzel bir ortalama. 16 sayı ortalaması yakalamış. 16.2. Yakın mesafe yani 2 sayılık atışlarda %57, 3 sayılık atışlarda %36. %36 fena bir istatistik değil. Ki bazen %50 ile attığı maç var arkadaşlar. Bunun %36 olması nedeni ne biliyor musunuz? Bir maç %50 ile üçlük atıyor. Bir sonraki maç bir bakıyorsun %20 ile atmış falan filan. Evet, power forward yani 3-4 daha çok oynuyor. Ama çok uzun bir oyuncu değil. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? Şampiyonlar Ligi'nde 9 maç 35 dakika sahada kalmış ve 15 sayı ortalaması yakalamış sevgili arkadaşlar. %50 ile 2 sayılık içeriden yani %34 ile de 3 sayılık atmış. Reboundlara da bakalım. Şurada 2 rebound ortalamasıyla oynamış. Pardon, 7 rebound ortalamasıyla oynamış. Onu da belirtmiş olalım. Galatasaray'a katkı sağlayabilecek bir oyuncu mu? Kesinlikle katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Bizim bütçemiz özelinde fena bir transfer gibi durmuyor. Ama biraz daha koşulları zorlayıp biraz daha sabredip NBA'den bir oyuncu çıkartabilir miydik? Olabilirdi yani. O da denenebilirdi. Penetresi var. Çembere atak yapabiliyor. Savunması mesela kimden daha iyi mesela ortalamanın üzerinde diyeyim. Hücumu zaten elit. Savunması da ortalamanın üzerinde. Ben açıkçası Andreas Pistolis'in elinde iyi bir oyuncuya, kazandıran bir oyuncu, winner bir oyuncuya dönüşeceğini de düşünüyorum ki Karşıyaka'ya da kazandırdığı çok fazla maç var. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Son bölümde de basketbol transferimizi, transfer adayımızı konuştuk sevgili arkadaşlar. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Desteğiniz için minnettarım. Bu akşam saat 21'deki yayında Ümit Özat'la Galatasaray'ı konuşacağımız yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.